Zikir, hatırlamak ve hatırlatmak demektir. Kelime-i tevhidi zikir olarak okumak, okuyana ve dinleyenlere Allah'ı hatırlatacağı için sevap kazandıran bir ameldir, zikirlerin en güzelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, en faziletli zikir La ilahe illallah, en faziletli dua da Elhamdülillah demektir buyurmuştur. Kelime-i tevhid, sözlük anlamıyla Allah'ı birleme cümlesi demektir. La ilahe illallah sözünden ibarettir ve Allah'tan başka ilah yoktur anlamına gelir. Bu cümlenin ifade ettiği mana, İslam'ın temel ilkesini oluşturur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet gününde benim şefaatim sayesinde en mutlu olacak insan, kalbinden içtenlikle La ilahe illallah diyendir buyurmuştur. Günde yüz defa La ilahe illallah diyenin çeşitli şekillerde mükafatlandırılacağı yönünde hadisler bulunur. Esad Erbili Hazretleri manevi evlatlarına devamlı zikir halinde bulunmayı tavsiye ederek, kamil bir mümin olmak için La ilahe illallah zikri şerifini çekmelerini söylerdi. Cenab-ı Hak kalp gözünüzü nurlandırsın. Nasıl ki gül yaprağının her noktasında gül suyu mevcutsa, aynen onun gibi sizin kıymetli vücudunuzun her zerresini de muhabbet ve daimi zikrin hoş kokusuyla güzelleştirsin. Cenab-ı Hak bir an bile kullarından gafil olmadığı gibi, şeriatın şerefli çizgisinden hareket ederek Rabbini hatırından hiç çıkarmayan kullarını da çok sever. İşte bu sebeple fakirane ricam şudur ki, bu yüce şereften mahrum kalmayalım. Nefsani muhabbetlere meftun olmuş bir kalple Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmayalım. Letaiflerin hepsi tasfiyeye muhtaç olduğundan bir hak yolcusunun sırasıyla bütün latifelerini zikre alıştırması zaruridir. Bir insana gusül gerektiğinde nasıl vücudunun her yerini, hatta her noktasını yıkaması lazımsa, gönül alemini tasfiye etmek isteyen bir kişinin de bütün letaifleriyle, hatta vücudunun her bir zerresiyle zikretmesi zaruridir. Bir kimse hizmet etmeyi ve bu hizmetinin karşılığında dereceler kazanmayı arzu ederse, yalnız Cenab-ı Hakk'a hizmet etsin. Onun dışındakileri ölü gibi faydasız ve zararsız kabul etsin. İşte o zaman La ilahe illallah kelimesini hakkıyla ifade etmiş ve fiilen yaşamış olur.
La ilahe illallah demek, Allah'tan başka lütfeden, ondan başka himaye eden, ondan başka rızık veren bir ilah yoktur demektir. Buna göre insan, kamil bir mümin olmak için bu zikri şerifle kalbini ihya etmeli ve bu yüce kelimeyi kalp alemine nakşetmeye itina göstermelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah ümmetimden bir kişiyi kıyamet gününde herkesin önünde ayıracak. Onun aleyhinde doksan dokuz sicil dosya açacak. Her bir dosyanın boyu gözün uzanabildiği mesafe kadar olacak. Sonra bunlardan bir şey reddediyor musun diyecek. Adam hayır ya Rabbi diye cevap verecek. Sonra herhangi bir özrün var mı buyuracak ve o kimse hayır ya Rabbi diye cevap verecek. Bunun üzerine Allah, yanımızda senin makbul olan bir amelin vardır ve bugün sana haksızlık yapılmayacaktır buyuracak. Sonra içinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılı bir kağıt parçası çıkarılacak. Allahü Teala kendi tarafından hazır bulun buyuracak. Ya Rabbi, bu ufacık kağıt parçası ve şu kocaman dosyalar nedir diyecek. Cenab-ı Hak, bugün sana zulüm yapılmayacaktır buyuracak. Ardından günahlar bir kefeye, o kağıt parçası bir kefeye konacak, günahlar havaya kalkacak ve o kağıt parçası, yani La ilahe illallah'ın konduğu kefe daha ağır gelecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, kimin son sözü Allah'tan başka ilah yoktur, La ilahe illallah cümlesi olursa, o kişi cennete girer buyurur.